Karabük'te minibüs sürücüsü Fatih Akkaya, fenalaşıp bayılan yolcuyu hastaneye yetiştirdi. O anlar minibüsün güvenlik ve cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay, iftar saatine dakikalar kala Şirinevler Mahallesi Pazaryeri mevkiinde meydana geldi. Durağa yaklaşıldığında inmek için ayağa kalkan yolcu, bir süre sonra fenalaşıp düştü. Ayağa kaldırılan yolcu bu kez de baygınlık geçirdi. Karabük Belediyesi'ne ait yolcu minibüsünün sürücüsü Fatih Akkaya, baygın yolcuyu hemen Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Sağlık ve diğer yolcuların yardımıyla sedyeye konulan baygın yolcu, hastanede tedaviye alındı. O anlar, minibüsün güvenlik kamerasına ve bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Fatih Akkaya yaşananları anlattı.
Evet arkadaşlar. Hasta olan arkadaşı acil yetiştiren, teşekkür ederiz belediye personeline. Sedye ile beraber yetiştirdiği iftar vakti.
Bizim sorun tıpta şeyi yok, tedavisi yok.
Yok değil mi?
Yok. Birkaç yıl sonra gelir diyorlar ama zor.
Tam durakta yolcu indirirken bir anda bir ses geldi, kütürdeme sesi. Arkaya baktığımda bir hasta yere düşmüş, titreme, nöbet geçiriyordu adeta, sarı nöbeti gibi. Hemen o en yakın hastane orada vardı. Biz de hemen arabayı çevirdik, hastaneye doğru yöneldik. Ondan sonra hastanede baktık kimse olmayınca içeriye girdim acile. Oradaki görevlilerden sedye istedim. Sedye ile geldiler, arabayı yanaştırdım, kapıyı açtık. Sonra ilk yardım ekipleri müdahale etti.
Yolcular da benimle aynı fikirdeydi. Bir an önce hastaneye gitmemiz yönünde beni yönlendirdi onlar da. Onlarla beraber hep beraber hastaneye yönlendirdik arabayı. Ya ilk defa yaşadım ben. Biz de insanlık görevimizi yerine getirdik. En kısa sürede yetiştirmeye çalıştık hastaneye.